Değerli basın mensupları, sokaklar, pazar, bakkal, atölyeler, fabrikalar, bürolar alev alev yanıyor. 2001 ekonomik krizinde yazar kasa fırlatarak tepki gösteren Türk halkı, Cumhuriyet tarihinin en derin, en uzun ve kalıcı ekonomik krizine artık intiharlarla tepki gösteriyor. Evet, insanlar intihar ediyor. İşsizlikten gençlerimiz intihar ediyor. Çaresizlikten evladı tedavi edilemeyen aileler, anneler, küçük Muzaffer'in annesi Emine Hanım gibi intihar ediyor. Çocuğuna harçlık veremeyen işsiz babalar intihar ediyor. Aslında onları intihara sürükleyen açlık ve işsizlik değil, onları intihara sürükleyen adaletsizlik. Adaletsizlik çünkü büyük bir çoğunluk işsizliğin, parasızlığın pençesinde kıvranırken Türk halkı Balkan Savaşı'nın rezaletini adeta ikinci kez yaşarken Rumeli'den Anadolu'ya geri çekilenler gibi kendi ülkesinde mülteci konumuna düşerken saray ve bendeleri adeta lale devrini yaşıyor. Bir aileden herkes devletin en üst düzey görevlisi olup 3-4 maaş alır mı? Alıyor. Çünkü ortada Türk devleti yok. 2002'de Türk devletini yönetmek için halk oyuyla, demokrasiyle başa gelen Erdoğan'ın Türkiye'yi getirdiği yer, Türk devletini getirdiği yer aile şirketi olmuştur. Sarayın bendesi malum şirketler bütün ihaleleri alır, vergi afları ile zenginliklerine zenginlik katarken ve kazandıklarını da yurt dışına kaçırırken dürüst iş adamları iflas ediyor. Türk işçisi işini kaybederken Suriyeli işçi bedava sağlık, devlet yardımı, Birleşmiş Milletler yardımı ve üzerine sigortasız maaş alıyor. Türk esnaf vergisini öderken Suriyeli esnaf ödemiyor. Bir Türk vatandaşı yılda 4000 TL tutarında sosyal yardım alırken Suriyeli 10.000 TL alıyor. Bütün bu adaletsizlikler karşısında Türk insanı ya kahrediyor, ya intihar ediyor, ya yurt dışına kaçıyor. Şimdi bütün bu yaşananlardan sonra bu aile şirketi düzeninin çöktüğü bir döneme girdik. 20 yıldır süren talan, rant ve soygun düzeni artık yıkılıyor. Değerli basın mensupları, millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap olmasına rağmen Erdoğan Türk halkının cebinden 9 milyon Suriyeliyi 10 yıldır besliyor. 2021 sonu itibariyle Zafer Partisi ekonomiden sorumlu Genel Başkan Danışmanı Profesör Doktor Mehmet Alagöz'ün resmi rakamlardan hareket ederek yaptığı hesaplamaya göre Türk halkına bu bakmanın ve beslemenin maliyeti 90,8 milyar dolara çıkmıştır. Bu rakamın içinde Suriyelilerden dolayı oluşan enflasyonun maliyeti, kapanan iş yerlerinin maliyeti, gelir ve kurumlar vergisi maliyeti, işsiz kalan Türk vatandaşlarının gelir kaybı, güvenlik sorunu maliyeti yoktur. Özetle aslında gerçek maliyet hesaplanan rakamında çok üstündedir. Suriyelilere harcanan 90.8 milyar dolar eğer onlara değil de Türk halkına harcansaydı milyarlarca dolarlık yatırım yabancılardan ithal ettiğimiz tarım, sanayi, hizmet, maden, enerji ve benzeri ürünleri kendimiz üretirdik. Cari açığımız azalırdı veya kamu iç borcu 140 milyar dolar değil de 50 milyar dolar olurdu. Suriyelilere bu 90.8 milyar doları harcamasaydık bütçe açığımız 2012-2021 arasında bugünkü kurla hesaplandığında toplam 83 milyar dolar, yani 930 milyar TL edecekti. Yani bütçe açığımız hemen hemen sıfır olacaktı bu 90 milyar doları harcamasaydık. Çünkü bu yıllar arasında verilen bütçe açığı toplandığı zaman 90.8 milyar bile dolar bile etmiyor. Suriyelilere harcanan 90.8 milyar doları harcanmasaydı 2021 yılı başında kişi başına düşen 7287 dolar borç miktarı 1185 dolar daha az olacak ve 6102 dolarda kalacaktı. Ve değerli basın mensupları, bu para harcanmasaydı bugün dolar 13-14 bandında olmayacaktı. Bu harcanan para Türk halkının parasıdır. Siz ucuz ekmek kuyruklarında beklerken yüzlerce tır her gün Suriye'nin kuzeyine parasını sizin ödediğiniz bedava unları taşıyor. Siz parasızlıktan ve işsizlikten intihar sınırına gelirken sizin vergilerinizden kesilen para ile Suriye'nin kuzeyinde inşaatlar yapılıyor. Siz parasızlıktan ve işsizlikten ezilirken, ızdırap çekerken Suriye'nin kuzeyinde AK Parti okullar, yollar, spor tesisleri inşa ediyor. Özetle evet, Türk halkı bir ekonomik kurtuluş savaşı vermeli. Erdoğan diyor ya, ekonomik kurtuluş savaşı vermeli diye, veriyoruz diye. Hayır, Türk halkı bir ekonomik kurtuluş savaşı vermeli ama bu Kurtuluş Savaşı hortumculardan, soygunculardan, beşli çeteden, rantçılardan kurtulmak için bir kurtuluş savaşı olmalı. Şimdi bütün bunların üzerine bir başka büyük rezaletin geldiğini görüyoruz. Kendi kendinize sorabilirsiniz. 90.8 milyar dolar hesaplanabilen masrafın ötesinde büyük bir rezalet ne olabilir diye.
Evet, AK Parti seçimlerde yüz binlerce Suriyeliye oy kullanmaları için vatandaşlık veriyor. Önce paranızı verdiler, şimdi vatandaşlık vererek vatanınızı veriyorlar. Eskiden bir yabancıya vatandaşlık verildiği zaman bu resmi gazetede yayınlanırdı. Ama Suriyeliler vatandaşlığa alınmaya başladığından beri bu isimler, vatandaşlığa geçen isimler Türk vatandaşlığına artık resmi gazetede yayınlanmıyor. Çünkü Türk halkından ne kadar kişiye vatandaşlık verdiklerinin bilgilerini de kaçırıyorlar. Milletvekilleri sorduğu zaman ya cevap vermeden geçiştiriyorlar ya da düşük rakamlar veriyorlar. Ben yıllardan bu yana bu sayıyı, gerçek sayıyı öğrenmek için birçok girişimde bulundum ve farklı tarihlerde değişik kaynaklardan değişik rakamlara ulaştım. Çok tedbirli davrandığım için de bunu kamuoyuyla gelen, duyduğum, öğrendiğim rakamları şimdiye kadar paylaşmadım. Ama şimdi en son olarak almış olduğum bir bilgi en az 900 bin Suriyeliye vatandaşlık verildiğini gösteriyor. Bu alt limit. Tekrar ediyorum. 900 bin Suriyeliye Türk vatandaşlığı verilmiş ve bu alt limit aslında bunun üstünde. Değerli Türk halkı, Suriyelilere vatandaşlık verilmesi Türk halkının elinden egemenlik hakkının alınması demek. Onları Türkiye'nin kaderi üzerinde söz sahibi yapmak demek. Hem paranızı Suriyelilere harcıyorsunuz, hem vatanınıza ortak ediliyorlar. Tarih böyle büyük bir rezalet görmedi. Ve Suriyeliler Suriye'ye dönsün diye imza kampanyası açtığımızda da İçişleri Bakanlığı bu imza kampanyasını yasaklama utanmazlığı gibi bir eyleme imza atıyor. Büyük Türk milleti bu rezaleti, bu yaşanan rezaleti önümüzdeki ilk seçimde en ağır şekilde cezalandıracağınızdan eminiz. Türk halkına bu tarihin en büyük ekonomik ve milli rezaletine tepkisini sandıkta göstermesi gerektiğini özellikle ifade etmek istiyoruz. Çünkü bu iktidar Türk halkının demokratik hakkını kullanmasını engellemek için protestoları araya sokacağı yasa dışı unsurlar ile tahrik etmekte çok mahirdir. Öte yandan her şeye rağmen barışçıl protesto hakkını kullanmak isteyen vatandaşlarımıza karşı da polisimizi özellikle sevgi dolu davranmaya davet ediyorum. Çünkü bu insanlar sizin vatandaşlarınız ve sadece kendi haklarını değil, sizin hakkınızı da savunuyorlar. Ve buradan en son iktidara seslenmek istiyoruz. Yarın Suriyeli çakma vatandaşların oylarıyla seçim kazanmayı düşünüyor, bunun hayalini kuruyorsanız bilin ki Türk milleti size sandıkta yaşamınızın en büyük kabusunu yaşatacaktır. Teşekkür ediyorum.